Vel arda ve de ahli enam, Allah yeryüzünde yaydı, döşedi. Lil enam, canlı varlıkların yaşam koşuluna uygun yerine getirdi. Yani dünya aslında kızgındı. Kor halindeki dünya böyle. Öyleyken Rabbini soğuttu. Üstteki bir yer kabuğu tabi oluştu. Suyu, toprağı, ekimi, ekimi uygun müsait yerleri oluştu bunları. Demek ki Mevlam bizi bunun için yarattı burada. Fiha fakiyetün, işte o dünyada ne vardır? Fakihe. Her türlü meyveler var Mevla, meyveler. Demek ki meyve diğerinden daha da önce geliyor meyveler. Meyveler burada neden önce Kur'an'a meyve geliyor burada? Tabi hikmet var bunların. Genelde ekmek dahil diğer gıdalarımız pişirilir. Ateşte pişirilir, fırında pişirilir, pişirilir. Izgara olsun yine pişirilir. Tabi ne oluyor? Isı ile bunların çoğunda bir eksilme oluyor gıdalarda. Vitamin, şuna bunlar kayboluyor bunlar. bunlar. Ama meyve çiğ yendiği için ne oluyor? Hele meyve taze ise yüzde yüz tam gıda alınıyor bakın muhtemelen böyle. Meyve. Bunun için Kur'an-ı Kerim'de genelde hep başta meyve geliyor, meyve geliyor. Evet, burada da protein var, şunlar bunlar var, burada da var ama bunlar tabi kaybı oluyor bunlar. Fırında pişiyor bunlar. Ateş görüyor bunlar. Yemekler kaynıyor, kaynıyor, kaynıyor böyle. Onda vitamin mi kalıyor? <laughs> Böyle. Isı der mi vitaminler böyle. Birçok tuzlara gidiyor, şunlara gidiyor, bunlara gidiyor. Demek ki pişen yemekler, kaynayan yemekler, ateş gören yemekler ne oluyor bunlar? Bunda gıda kaybı oluyor bunlar da oluyor böylece. Ama meyvede yüzde yüz, hele taze meyve ise yüzde yüz tam böyle. Bu için Mevlam buyuruyor, fiha yeryüzünde vardır fakiheti meyveler ve nahlü, bir de hurma ağaçları, hurma ağacı bakınız. Bu da meyveye giriyor. Demek ki burada hurmanın ayrı bir özelliği var. Zatül ekmam, ekmam sahibi. Ekmam kümün çoğuludur. Küm tomurcuk demek böyle. Önce tomurcuk verir. Hurma üzüm salkımı gibi olur tepesinde. Hurma dalında vermez kiraz meyve gibi, elma gibi. Hurmanın bir özelliği vardır hurmanın. Mesela diğer ağaçlar dalında verirler. Dut, kiraz, elma ne varsa dallarında. Çık dallarını, her büyük ağaçsa merdivenin dayı efendim, çık onlara zorla toplama uğraş böyle. Hurma böyle değil böyle.
Hurmanın da merdiveni doğaldır hurmanın da. Çıkarken yandan dal verir. Bunları hafif kısa keserler, basamak çıkarlar böylece. Tam tepesinde bir salkım verir hurma ağacı. Tek bir salkım verir. Onu keser, ipi olan aşağı indirir. Tek salkım verir. Ama salkım da on kilo gelir, yirmi kilo gelir, kırk kilo geliyor. Bir salkım böylece. Hurmada. Bir de hurmanın burada bir özelliği daha var burada demek ki. Bakın burada fakihe ve nahlü. Fakihe bütün meyveyi kapsıyor. Bütün meyveler. Hurma hepsine eşit geliyor bakınız. Eşit. Demek ki ne kadar meyve varsa hepsine eşit değerde hurma. Neden? Hurma halamız. Dedim mi halamız? Babamızın kız kardeşi yani. Halamız hurma. Adem babamız yarattığı toprağın arta kalan çamuru oldu. Arta kalan böyle. Ondan hurma yaratıldı böyle. Ondan hurma yaratıldı. Bunun için insanın olduğunun ilk yetiştiği meyve hurmadır. Yani hurma böyle şey. Hurma tabi daha çok Orta Doğu'da olur. İran'da her türlü olabiliyor. Fakat en iyi hurma, en şifa hurma Medine hurmasıdır muhteremler. Medine hurmasıdır böylece. Asr-ı Saadet'te, Asr-ı Saadet'te Medine'de ekmek her zaman pişmez evlerinde. Bu da yoktu orada böyle. Arpa da bazen pişerdi böyle. Onların temel gıdaları hurma yeterli insanlara. Yani Adem babam yarattığı elementler varsa hepsini hurmada var. Hepsi muhtemelen böylece. Yani vitaminleri de, şekeri de biraz da hurmadaki meyve şekeri farklı bir şekerdir muhteremler. Farklı şekerdir. Özellikle hamile kadınlar hurma yerlerse onun doğumu kolay olur. Kolaylaşır muhteremler. Bir de çocuk daha güzel olur, çünkü iyi huylu olur çocuk muhtemelen. Bakın böyle. Vel habbü asfi ve reyhan. Vel habbü hubat. Bak önce burada meyve geldi. Sonra genelleme olarak fakih içine alıyor. Hurma ayrıca böyle. Eşit ona. Arkadan ne geliyor? Vel habbü hububat. Buğday, mısır, arpa, yulaf. Zil asfi ve reyhan. Asıl sahibi yapraklı, yani samanı da var. Reyhan kokulu. Kokusu da var. Şimdi Mevlam'ın kudrete bakın muhteremler. Rabbim yaratırken bu da bir de hayvanın gıdası Mevlam yaratıyor. Mesela mısır. Hayvan gıdası daha fazla böyle. Tabi bu deniz saman oluyor, şu oluyor, sapı oluyor, hayvan ayrılıyor.
Febi Rabbiküm tükezziban. Febi alâ rabbikümâ tükezziban. Rabbinizin hangi nimetini yalanlarsınız? Soruyor Mevlam burada. Burada tükezziban tesniye. İki kişi hitap, iki grup hitap böyle. Tükezziban. Kim bunlar? Bir insan, bir cinler muhtemelen böyle. Cinler böylece.